Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoyu sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta e, hile olan oyun versiyonlarını deniyoruz. Hemen şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunu ben ekrana koymuşumdur. Linklerini de yorumlara koyarım. Şimdi girdik hemen, böyle kaç paramız var? Az paramız var. Hemen mod versiyon olduğu için gördüğünüz gibi bayağı fazla bir şey geliyor. Ve milletten çalmaya çalışacağız. Bu oyunda birden fazla hileli versiyon deneyeceğiz. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok iyi şeyler var. Bu oyunlar şu anda daha başlangıç seviyesi. Böyle ben size biraz göstereyim. Reverse var. Buradan para bayağı alabiliyorsunuz. Şimdi birazdan bize de gelecek. Onun dışında shop normal bildiğimiz ve troll var her zaman gibi. Ve trollde de başka şeyler var. Şuna bir hayır diyelim. Mesela banlayabiliyorsunuz. Permanent ban galiba. Yani oyundan direkt komple banlıyorsunuz galiba böyle olunca. Şu an para ödülü geldi. Onu da alalım. Kaç paramız varmış? on bin para geldi. Kötü. Infinity Cash alma da var. Bayağı bir çılgın versiyon. Hemen şöyle insanları soymaya çalışalım yavaştan. Evet arkadaşlar, şöyle biraz şeyler topladım. Yani bu oyunda aslında çok fazla bir şey yok. Sadece mantık, daha nadir şeyler geliyor. Bir de troll şeyi var. Hemen başka oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, başka free admin van olduğunu iddia eden bir oyuna girdik. Hemen bakalım. Ben bu oyunu daha önce videoda oynamış mıydım? Galiba evet, videosunu çekmiştik. Böyle mesela bakalım. Bütün petleri çalınamaz yapma var. İşte bu dokuz Robux karşılığında bir tanesini hepsini rainbow yapma var. Çok iyi. Ortağında daha fazla şey oluyor. Yani bu versiyon diğerine göre biraz daha iyi. Yine aynı şekilde troll falan var. Ee, aynı şeyleri eklemişler. Bu bir tık kopya gibi yani. C T L C yapmışlar. Onun dışında kodlar var. Mesela kodları al diyorsunuz. Yani kırk dokuz Robux'muş. on iki tane almadığımız kod varmış. Mesela şöyle Lucky Block var. Bunu alalım. bir milyon veriyor galiba. Geliyor bize. Mesela bu da yeni Brainrot, yeni güncellemeyle geldi biliyorsunuz. Şunu da isterim. Artık bunların devri geçti. Hatta şu Octopus'u her neyse o kalsın veya. Onun dışında arkadaşlar mağazada yeni şeyler var. Mesela hemen mağazaya alalım şeyleri. Mesela şunlar. Onun dışında bir bug vardı bunda. Sonsuza kadar dondurabiliyorsunuz şöyle. Herhangi bir bekleme süresi yok. Baya güzel oluyor böyle de. Onun dışında şöyle yeni bir şey var. İlk defa görüyorum. Normal oyunda da görmedim hiç. Bunu da alalım kendi base'imize. Bu versiyon diğerine göre bence daha iyi. Fakat ne sonuncu versiyona kadar beklemeyi unutmayın. Çünkü o en iyisi aralarında. Hemen şöyle base'imizin ikinci katına göstereyim. Bu bir tık eski, şu pet de hiç görmedim bu arada. Hotspot, pot, hotspot diye geçiyormuş. Tuhaf bir şey. Normal oyunda var mı arkadaşlar bunlar? Ben oynamadığım için bilmiyorum. Onun dışında böyle sadece secret spamlan falan var. İşte daha tuhaf bir şeyler var açıkçası. Bu oyunda da bütün secretları alma falan var onun dışında Robux'ta çok bir şey kalmadı. Hemen sonraki oyunumuza geçelim.
Arkadaşlar oyuna girdim fakat çok garip şeyler oluyor. Shop falan yanıyor. Onun dışında etraf böyle kıpkırmızı gidiyorum ve böyle düşüyorum. Dolunay eventi var galiba da. Yani ne alaka? Ben bir çözeyim şunu. Map'i görebiliyorum. Map diğer haritada, ben başka bir yerde sıkıştım. Empty Base diyor fakat bug'a falan mı girdim? Biz reset çekeyim bakalım ne olacak. Onun dışında e, kutu kasası falan var. Fakat ben burada kaldım. Oyuna ben bir daha gireyim en iyisi. Arkadaşlar maalesef sorunu çözemedim. Yani iki kere falan tekrardan girdim fakat çalışmıyor. Maalesef bir sonraki önümüze geçiyoruz. Bunun hiç linki falan da atmam. Evet arkadaşlar, başka oyuna girdim fakat yine videoda oynadım, bir oyuna attı. Yani bunların galiba aynı yapımcı birkaç tane oyun çıkarıyor para kazanmak için. Yani onun dışında çok bir modus versiyon yok. Bunu da biraz oynayalım, milletin base'ini falan soyalım, yoksa yapacak bir şey yok. Yani benim o diğer videoda gösterdiğim admin komutlu olan kapanmış. Şöyle görünmezlik falan eşyaları alalım. Şöyle bu en iyisi bu şu anda. Bunun da linkini koyarım. Bunu oynayalım. Bunun da linki girmiyorsa arkadaşlar e, galiba oyun niye kapanmış olabilir. Ama şu anda daha açık. Şöyle mesela bir taret kuralım şuraya. Evet arkadaşlar, şurada bir kod buldum. Şunu yazayım. Secret diye bir kod varmış. Şunu yazdık hemen. Rage item geldi. Yani bu çok iyi değil. Bu arada şöyle biri vardı. Oyundan çıkmış. Şunu da tam alacaktım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane yüz doksan beş bin veren şey buldum. Bunu hemen base'imize götürelim. Bu arada orka falan da gelmiş. Baya güzel şeyler gelmiş. Bu arada adam vurdu. Yapacak bir şey yok. Şunun Trelleros'unu çalabiliriz veya istediğimiz herhangi bir şey varsa on iki saniyesi var. Mesela bekleyelim, bu adam bir şeyini çalarız bu arada rahat bir şekilde. Şunu şuraya koyalım. Onun dışında klon atalım içeriye. Klon içeriye gitmedi. Yapacak bir şey yok. Şunu şöyle basalım. Adam dondu ama bize attı işte, şanssızlık. bir milyon veriyor. Şunu hemen alalım. Taret'in vurması lazım yoksa kaçıramayız. Bizim base'imiz uzak bir tık. Maalesef alamadık. Ya son anda yere düştük bu arada, bizim bir tane şeyimizi çalıyorlar. Kim çalıyor ona bakalım. Hemen base'imizi kapatalım. Bu çalıyormuş. Vuralım hemen. Bunu base'imizi savunduk. Evet arkadaşlar, başka bir şey çalmaya doğru gidiyorum. Şurada bir tane base gördüm. La Grande'yi çalacağım. Şimdi bizim base'in yüz saniyesi var. Bunu rahat bir şekilde alırız. on saniyesi kalmış. Şuraya tareti dikelim. Dikemiyoruz galiba diğeri olduğu için. Biraz şöyle yer değiştirmeye basacağım tam iki saniye kala. Bastım, şöyle bir tane görünmezlik atalım. İçeride kaldı adam. Şunu alalım. İlk şu geldi. Base'imiz yakın, bunu götürebiliriz. Hatta götürdük bence, başka biri olmazsa. Aynen aldık bunu. on milyon da alabilirdik de ilk bu geldi, onu alayım dedim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Modutlar yani hileli sunucular böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.